Arkadaşlar selam. Vlog açmayı düşünmüyordum ama şimdi birazdan Burcu'yla kitap almaya gideceğiz işlere. O yüzden size onları göstermek istediğim için yeni bir vlog başlattım. Neyse şimdi geldik, yaklaştık zaten, e, kitaplarımızı alıp eve geçeceğiz. Arkadaşlar geldim, şimdi işlerdeyim. Ay Burcu bunu almıyorum, bunu koymuşsun ama. Şimdi hayır, şey şunu almamışım, şuradakiler. Şimdi Burcu'yla kitap almaya geldik. Apotem'in sosyal denemesini aldım, yirmi beşli. Son olarak çözeyim diye. Burcu'nun aldıklarını da göstereyim. beşli pusula denemesi aldı. Bunu almıştım hatırlıyorsanız. Bu da çok güzel. Burcu'ya aldırdım şimdi. Bilgi Sarmal'ın güncel yedili kontrol denemesi. Bunu da Burcu aldı. Geçen aldım hatırlıyorsanız A Y T beş eşit ağırlık. Ben çok beğendiğim için şimdi bu kalmıştı. Bilgi Sarmal çözmüş. O yüzden hızlı rengi aldım. Bir tane de son T Y T olarak Apotemi aldım yine. Apotemi üçlüsü. Bunu çözmemiştim. Geçen sene çözmedim. Bu sene de. Şimdi bunları aldık. Biraz daha bakıyoruz. Şu son denemeler falan filan ne alabiliriz diye. Böyle bunları göstereyim dedim. Başka bir şey alırsak eklerim zaten. Arkadaşlar eve geldim, dinlendim. Şimdi size bir haberim var, ufak bir. Ee, ben yarın iş görüşmesine gideceğim denemeden sonra. O yüzden şimdi iş görüşmesi için kıyafet seçeceğiz. Ee, Hümayla Rümeysa burada biliyorsunuz, bebeklik arkadaşlarım. Onlarla beraber şimdi kıyafet seçeceğim. Şimdi iki tane gömlek seçeneğimiz var. Beğendiğim iki tane. Birincisi siyah. Bu krobumsu korseli bir şey. Kızlar yorum alayım.
Siyah Güzelmiş.
Siyah korseli.
Beğendim.
Bu var. Bir de
Zaten altına bol giyeceksin galiba.
bu beyaz. Diğer Trendyol beyaz gömleğim de aslında orada da.
Diğeri daha güzel.
Bu da anneannemin gömleği bu arada. <laughs> Anneannemin genç.
Gerçekten.
Evet, anneannemin gençlik gömleği, ondan aldım. Hatta ablam ablamla kavga ettik.
Güzel. Şu an gözüm görmüyor detayları.
Böyle hafif desenli. Bu da böyle çok nostaljik vintage aslında.
Hatta altına giyelim.
Bu altının da kumaş pantolon mu? Siyah Trendyol Mille kumaş pantolon var ya. Zorlu bir süreç. Neyse bu bunu seçeceğim. Sonra yarın üstüme giydiğimde de gösterebilirim size. Arkadaşlar günaydın. Şimdi iş görüşmesi için hazırlanıyorum. Duşumu falan aldım. Saçlarımı kuruttum. Şimdi makyaj yapacağım ve ne giyeceğime biraz karar verdiğim gibi hazırlanıp görüşmeye gideceğim. Denemeye gitmedim bu arada. Çünkü denemeyle çakışıyordu saatler. O yüzden denemeyi kendim çözmeye karar verdim.
Şimdi bu kahverengi pantolonu giyeceğim. Ütüledim bunu şimdi. Arkadaşlar giyindim. Böyle kahverengi pantolon ve üstüme böyle kirazlı bir şey giydim. Bu H and M'de Bershka olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Ee, şimdi öncelikle suratıma klasik güneş kremi sürerek başlıyorum. Sabah yine nemlendirmiştim zaten. Ay, açmadan çalkalamanız gerekiyor. Bu bir tık sıvı zaten. Bunu çalkalayıp suratıma hemen uyguluyorum. Şimdi güneş kreminden sonra e, ben eyeliner ile başlıyorum. Yani direkt göz makyajı yapıyorum. Şimdi bu Wet n Wild'ın şuradaki kahverengi farıyla, şu farla eyeliner çekeceğim. Bu da Real Techniques'in fırçası. Şimdi e, N Y X'in bu kapatıcısını kullanacağım. Normalde günlük hayatımda kullanmıyorum. Hatta çoğu düğüne müğüne tarzı, o tarz hani özel yerlere giderken de kullanmıyorum ama bazen gerekiyor. <laughs> Şimdi birazcık kullanacağım onu, elime sıkacağım azıcık. Şimdi Sephora'nın bu sabitleme pudrası var. Ondan kullanacağım. Kiko'nun bu allığını kullanacağım. Bir de normalde Kiko'nun da aydınlatıcısını kullanıyordum ama ablam onu götürmüş, o yüzden The Balm'ın paletindekini kullanacağım. Şimdi rimele geçtik. Rimelde de bu Maybelline'in maskarasıyla L'Oreal'in teleskopi karıştırıp süreceğim. Hazırım. Nasıl olmuşum? Bence oldum. Yani çok ciddi giyinmek istemedim çünkü yani on dokuz yaşında bir işe gireceğim için <laughs> ve normal bir hani çalışma işi olacağı için, meslek olarak olmadığı için çok abartmaya gerek yok diye düşündüm. Ee, bu arada işten bahsetmedim galiba. İş A V M'de takıcı. Şimdi gidip görüşeceğiz. Çok heyecanlıyım.
Arkadaşlar geldim şimdi A V M'deyim. Son iki dakikam var. Big Chef'le görüşmem var. Şimdi Big Chef'e doğru yürüyorum. E, tam yetiştim aslında ve yol kısa sürdü. Bir yirmi beş dakika falan sürdü. Arkadaşlar şimdi iş görüşmesinden çıktım. Güzel geçti görüşmem bu arada. İşin nasıl olduğunu, neler yapmamız gerektiğini vesaire konuştuk. İşte maaştı, sigortaydı, onlar, işte sormak istediğim sorular vesaire. Günaydın. Arkadaşlar bugün son denememe gidiyorum. Ee, gerginim. Yani yine o dönem geldi. Veda dönemi <laughs> geçen sene de aynısı olmuştu. Neyse bu sene o kadar üzgün değilim. Geçen sene ağlamıştım. Çok komik. Neyse şimdi denememe doğru gidiyorum. Son bu arada bugün salı. Son üç gün cumartesi sınava gireceğiz. Gerginim.
Burcu gel ekler.
Arkadaşlar eve geldim ve uyudum. Ee, bu arada şey dershaneden sonra bir tane daha böyle yemek yedik. Sonra bir tane daha deneme çözdüm. Ondan sonra e, eve geldim. Uyudum. Dışarı çıktım. Bir pastaneye uğramam gerekiyordu. İşim vardı. Onları hallettim. Bankaya vesaire gittim. Şimdi az önce biraz daha oturup yemek yedikten sonra şimdi deneme çözümlemesine başladım. Bu arada başlayalı oldu biraz. Ama unuttum söylemeyi. Neyse şimdi böyle denemelerim var. Bugün oldu. Bunları çözümleyeceğim. Edebiyatını çözümledim şunun. Yani son yirmi birdeyim. Neyse bunu çözümledikten sonra bunu çözümleyeceğim. Ondan sonra belki deneme çözerim. A Y T. T Y T çözmem muhtemelen. Çünkü şu an bu saatte sıkılacağımı düşünüyorum. O yüzden hiç gerek yok. Sabah çözeceğim. Ee, A Y T denemesi çözebilirim. A Y T denemesi çözmezsem de bu geçen aldım ya Krallar Karması. Bunu Türkçe denemeleri bitirmedim. Bunları bitirebilirim. Zaten kaç tane? on bir tane ve kaç tane kaldı bilmiyorum. Neyse. Bunları böyle bir hızlı çözmeyi düşünüyorum. Çünkü çok az vaktimiz kaldı. Bilmiyorum. Gerginim. Hazır hissediyor muyum? Emin değilim. Ama gerginim. <laughs> Böyle şimdi bunları çözümlemeye devam.
Ay bir şey anlatacağım, çok sinirim bozuldu. Şimdi ben bu iki denememi de çözmedim, tamam mı? Şimdi bunların bir tanesinde takıldığım bir soru vardı ve gerçekten bana sinir krizi yaşattı. Bey, beynimin böyle bir şey yaptığına inanamıyorum. Ben değil, beynim. Bakın nerede? Şimdi bir tane soru var. Soruda işte e, burada bakın aşağıda eser şey eserler var. Yukarıda da sanatçılar. Ben de bakıyorum. Bu sanatçı bunun, bu sanatçı bunun. Sonra en şıkkında şey var. Felatun Bey'le Rakım Efendi. Şimdi bu da Ahmet Mithat'ın ya. Abi ben kafama o kadar şey oturmuş ki biz şey dalgası vardı e, geçen sene işte Ayşegül'le falan aramızda. Bu Felatun Bey ve Rakım Efendi'nin şey muhabbeti var. Fela, e, araba sevdasına işte şey Recaizade'nin eserindeki Bihruz Bey'le burada işte Felatun Bey'le Bihruz Bey, hani Felatun Bey'le Rakım Efendi de bunun dalgası var. Tamam, şu an o dalgayı asla açıklayamam çünkü bizimkiler bile anlamıyor Ayşegül ve ben dışında. Neyse, aklıma o kadar çok Felatun Bey Bihruz yerleşmiş ki Ahmet Mithat'ın değil de Recaizade'nin zannediyorum. O yüzden ben buraya gidip Recaizade Mahmut Ekrem yazmışım. Bir de üstüne üstlük bunu işaretlemişim. Ama cevap bu değil çünkü bu da Ahmet Mithat'ın. O kriz geçirdiğimi anlamıyorum, anlamıyorum. Soruyu okuyorum, anlamıyorum. Diyorum ki hayır, doğru yaptım eminim. Sonra en son Ayşegül attım, ne olur bunu bana anlat. Ayşegül de dedi ki böyle böyle senin aklın bundan dolayı karıştı bence dedi ve gerçekten inan inanılmaz şu an. Son üç gün kala bunu karıştırdığım için böyle çok sinirliyim zaten. Neyse, zaten üç gün için gerginim arkadaşlar. Böyle şey gerek var mıydı? Ama sorun çözdük arkadaşlar. Unutmayın Felatun Bey, Rakım Efendi, Ahmet Mithat'ın. Neyse şimdi Türkçe denemesi. Arkadaşlar biraz moraller bozuk. yirmi dokuz yetmiş beş geldi. Ee, ama boşlarım olduğu için beş yanlışım var. Boşlar olmasaydı bir tık daha iyi gelebilirdim. Şimdi saat kaç biliyor musunuz? Saat on bir buçuk. Odam inanılmaz dağınık. Odamı toplayıp sabah böyle beş gibi kalkmayı planlıyorum. O yüzden yani odamı toplayacağım. <laughs> Çünkü sabah uyandığımda asla bu odada çalışamam. Şu an deliriyorum zaten dağınıklığından. Böyleydi. Şimdi odamı toplayıp yatacağım. Hepinizi öpüyorum. İyi geceler.
Arkadaşlar selam. Şimdi video izliyordum. Ve video sınav zamanına ait. Sınava son üç kala hani son hafta çekmiştim. Video ziyan olsun istemedim. Editlemiştim zaten. Son bir kısmı kaldı ve şimdi onu editledim. Şimdi şöyle biraz da sınav hakkında konuşmak istiyorum. Madem sınavdan çıktım. Siz videoyu izlerken hem de sonunda Y K S kısmında dinlemiş olun istedim. Sınavım öncelikle T Y T'm çok güzel geçti. Hiçbir problem yok. Hatta videoda e, Türkçe denemem yirmi dokuz geliyor ve üzülüyorum. Hani sınavda otuz ve üstü gelmesini istiyorum. Ama benim Türkçem gerçekten son aylarda hep böyle yirmilere düşmüştü. Sınavda da arkadaşlar e, toplam otuz üç doğru, yedi yanlış yaptım. Ya bilmiyorum aslında bir yetmiş beş net düşüyor sadece hani yedi yanlış yaptığım için. O yüzden aslında çok da e, vasat bir durumda değil. Ama keşke böyle otuz beş otuz yedi tarzı bir şey gelseydi. Bu kadar yüksek beklemiyordum zaten. Neyse T Y T'm güzel geçti. T Y T matematik kolaydı. Bilmiyorum. Geçen sene göre gerçekten kolaydı ve o an sınavda dedim ki evet kolay yapabilirim. Ama uğraştırıcıydı matematikleri ve ben onlarla uğraşana emin olana kadar hani sürem geçmişti zaten. Fenden de bir on dört on beş tane çözdüm. Son zamanlarda çözmüyordum bu arada. O yüzden böyle moralim çok okeydi. Dedim ki iyi geçti, bu sefer olacak. Sonra <laughs> A Y T'ye bir girdim. Ölüm yani çok zordu. Bilmiyorum, bana çok zor geldi. Şimdi geçen seneki A Y T zordu bana ama geçen sene bilgi eksikliğinden zordu. Hani bilmediğim için yapamamıştım. Ama bu sefer öyle bir şey değildi. Gerçekten zorlamışlardı. Hem sorular uğraştırıcı, uğraşıyorum uğraşıyorum çıkmıyor. Tamam üç saat ama yine de vakit alıyor. Hani daha rahatça çözmek isterdim hani onu stressiz. Çok uğraştırıyor diye ayrıca bir strese girdim. Edebiyatını da yine beğenmedim. Ben geçen sene de beğenmemiştim. Ama geçen sene en azından yazar, eser bir şeyler sormuşlardı. Yani on on bir tane divan sormak ne demek? beş altı tanesi zaten paragraf, bilmiyorum. Hiç güzel değildi bence edebiyatı. Edebiyattan da hiç mutlu değilim. A Y T'yi kontrol etmedim ama T Y T'mi kontrol ettim. T Y T genel olarak iyi. Biraz sosyalde ben hep coğrafyamı full getirirdim. Hani hep şeydim. Aa, coğrafya zaten full geliyor, okey. İşte e, din hep full geliyordu. Bu sefer <laughs> tarih full gelip coğrafyam biraz düştü. Yani bir, bir tek kendime mi nazar değdirdim artık ne yaptım bilmiyorum ama tarihte zordu bence. İkisinde de T Y T'de de A Y T'de de zordu. Bilmiyorum, benim genel olarak böyle. Sınav sonrası şu an çok büyük bir boşluktayım. Ee, iki hafta geçti galiba. Aynen, şu an bayram çünkü. Bilmiyorum, ben çok büyük bir boşluğa düştüm. Çünkü iki senedir bununla uğraşıyorum. Hani bu stres ne zaman bitecek? İşte benim hastalıklarım, stresten e, hastalanıyordum biliyorsunuz. İşte ilaç kullanmalarım vesaire, bunlar ne zaman son bulacak? Hani hiç son bulmayacakmış gibiydi. Şimdi neyse ki gerçekten son buldu ama ben de bir şey yaparken şöyle hissediyorum. Mesela geçen arkadaşlarım geldi ve ben onlara tatlı yemek falan hazırlıyorum. Hazırlarken sabah şey hissediyorum. Şu an ben kütüphaneye gitmedim. Evde boş vakit geçiriyorum. Direkt böyle hissediyorum. Sanki her gün gerçekten kalkıp kütüphaneye gitmeye devam edecekmişim gibi.
Bilmiyorum, hala bunu atlatamadım. Neden atlatamıyorum bilmiyorum ama sürekli bu geliyor. Mesela uyuyorum. Genellikle erken uyanıyorum beş gibi. Ama birkaç gündür böyle işte gece geç yattığım için sabah da işte öğlene doğru falan uyanıyorum ve şey işte aa geç kalktım ne yapacağım falan stresine giriyorum. Bir anda oluyor ve ben <laughs> ben bunu üstünden atamıyorum. Bilmiyorum neden atamadığımı. Yani İstanbul'da da gezilmiyor arkadaşlar. Gezip kafamı dağıtayım diyeceğim ama yok, olmuyor, bilmiyorum. Böyleydi benim sınav şeyim ve umarım açıklandığında hepimizinki çok güzel gelir ve umarım sizinki de çok güzel geçmiştir. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Artık Y K S'siz güzel gün... Motor geçiyor. Artık Y K S'siz güzel günlerde görüşmek üzere.